Bir çocuğun hayalinde ne vardır? Maviliklerle dolu bir gülümseme, yeşilliklerden oluşan bir rüya, mutluluğa erişen ağaçlar vardır. Ama biz o hayalleri kuruttuk. Yaşamın güzelliklerini bozduk. Peki ne yapacağız? Yarın değil, şimdi başlayacağız. Tasarruf ederek, suyumuzu koruyarak yapacağız. Dünya Su Günü kutlu değil, umutlu olsun. Hayaller kurumasın. Eurotar. To be good.